Şanlı tarihimiz boyunca tüm zorluklara karşı hür yaşamayı, bağımsızlık ve istiklalini canı pahasına korumayı ilke edinen aziz milletimiz, bu uğurda şehit ve gazi olmayı büyük bir onur ve gurur kaynağı saymış, bu fedakarlığın karşılığında girdiği her mücadeleden zaferle çıkmıştır. Kahraman gazilerimize devletimizin verdiği önemin ifadesi olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından on dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi bir'de Mustafa Kemal Atatürk'e Gazi unvanının verildiği günün yıl dönümünü Gaziler Günü olarak kutlamaktayız. Ülkemizin her karış toprağında vatanını, bayrağını ve kutsal değerlerini korumak ve savunmak için en güç koşullar altında canlarını ortaya koymaktan çekinmeyen gazilerimiz, milletimizin medarı iftiharı, vatanseverliğin ve kahramanlığın yaşayan abideleridir. Gazilerimiz ve aziz şehitlerimizin yakınlarının milletimize tevdi edilmiş en kıymetli emanetler olduğu inancıyla devletimizin tüm kurum kuruluşları ve imkanlarının yanlarında olduğunu bir kez daha ifade ediyorum. Milletimizin bekası, şehitlik ve gazilik ruhu kazanmış bir kalbe sahip olan nesiller yetiştirmekle mümkündür. Bunun için geleceğimizin teminatı olan gençlerimize Malazgirt'te, Çanakkale'de, Sakarya'da, Dumlupınar'da ve Güneydoğu Anadolu bölgemiz başta olmak üzere kırk yılı aşkın bir süredir terör örgütlerine karşı ve on beş Temmuz hain darbe girişiminde tüm Türkiye'de verilen mücadeleyi iyi anlatmalı ve bu aziz vatan uğruna gösterilen fedakarlığı öğretmeliyiz. Bu duygu ve düşüncelerle Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları başta olmak üzere vatanımız için canlarını hiç düşünmeden feda eden aziz şehitlerimizi ve ebediyete intikal etmiş kahraman gazilerimizi rahmet ve şükranla anıyor. Hayatta olan gazilik mertebesiyle şereflenmiş gazilerimize de sağlıklı, uzun ömürler diliyorum. Arz ederim.